Selamünaleyküm. Patlıcanlarımızın son durumu. Şu şekil. Ben bu 5 dönümü iki vana suluyorum da bu iki dönümü biraz şey taşlı toprak, bir üç dönümü de akmeneksi. Bu akmeneksi yerde sıkıntı yok da bu taşlı dediğimiz yerde geçen işte suyu biraz meyveye bindikten sonra arttırmada geç kaldığımızdan bu nemsizlikten, susuzluktan çiçeklerde şu 2-3 tane olan çiçeklerde biraz kaybımız oldu da yani çok da değil de birazcık keyifsiz, can sıkıcı. Genel manada iyi. Bir kalsiyum uygulaması yaptık. İşte öyle.